Bugünkü dersimizde edebiyat inceleme yöntemlerine ve metin türlerine bakacağız. Öncelikle edebiyat incelemesi ve yöntemlerine bakalım. Bunlardan ilki eser okur incelemesi, eser okur ve incelemeci yöntemi. Şimdi biliyorsunuz edebi eserleri inceleyen edebiyat tarihçisi ve edebiyat araştırmacısı. Edebiyat eserlerinde bu yönden de iki türlü yaklaşım var. Bazı araştırmacılar edebiyat eserlerinden alacakları zevk, onlarda keşfedecekleri yeni insan tipleri, duygu ve düşüncelerle karşılaşmak için edebiyatla ilgilenirler. Bunların bir takım sorunlarla uğraşmak gibi bir işi yoktur. İkinci grup araştırmacı ise edebiyat eserleriyle yüz yüze gelmek bir kazançtır anlayışından hareket ederler. Edebiyatı ve onunla ilgili her türlü olguyu kendilerine problem edinen, çalışma alanı olarak seçen kimselerdir. Bu yüzden de edebi eserleri sadece haz almak için, okuma yapmak için ya da e, boş zamanını değerlendirmek için okuyanlarla bunu özellikle e, edebi eseri çözümlemek, karakterlerini, duygusunu, imgelerini ya da anlayışını belirlemek için inceleyen araştırmacılar birbirinden farklıdır. Edebi eserler, edebiyat hayatı ve bunlarla ilgili daha birçok geniş boyutuyla ve sistematik bir bilgi düzeni içinde kavranması edebiyat incelemelerinin temel hareket noktası olarak karşımıza çıkar. Gelelim bütün bu edebiyatı kendisine sorun edinen ve bunu özellikle akademik düzeyde inceleme olarak ele alan araştırmacıların benimsediği yöntemlere. Bunlardan ilki formalizm dediğimiz biçimciliktir. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz otuz yılları arasında Rusya'da yaygınlık kazanmış bir anlayıştır. Bir yazar veya şairin edebi değerini eserlerinin şekil özellikleriyle ortaya koymak, biçimci anlayışlı olan araştırmacıların hareket noktasıdır. Öyleyse biçimcilikte özellikle eserin şekil özelliklerinin ön planda olması anahtar kelimemdir. Gelelim yapısalcılığa, yanına yıldız koymamız gereken dil bilim konusunda tekrar adını alacağımız Saussure var burada karşımıza. Özellikle dil bilimci Saussure'un e, dil bilim alanındaki görüşlerinin kaynaklık ettiği bir yöntemdir. Yapısalcılara göre metin kendi içinde bir bütündür ve metnin dışında hiçbir öge metnin değerlendirilmesinde kullanılamaz. Bu yüzden de yapısalcılara baktığımızda metin merkeze alındığını, hatta bazen yazar, çevre ya da uyandırdığı ve bağlı olduğu zihniyetin dışında bırakıldığı, bu yüzden de sadece metni metin olduğu için ele alan bir anlayış olduğunu görürüz. Gelelim yeni eleştiri yöntemine. Formalizmin yani biçimciliğin daha ileri bir aşamasıdır. Amerika'da bütünlük kazanmış bir anlayıştır. Edebiyatın edebiyat dışı ögelerle incelenemeyeceği ve edebiyat metninin kendisini açıklamaya yetecek bir yapısı olduğu gibi görüşlere dayanır. Yeni eleştiri yönteminde eserin olduğundan fazla önemsenmesi incelemecileri hataya sürüklemiştir. Özellikle yeni eleştiri yönteminin e, en çok eleştirilen yönlerinden birisi yazarın ya da dönemin yapısalcılardan daha ileri bir boyutta metnin dışında bırakılması, çok fazla metinle hemhal olunduğu için hatalara düşmesidir.
Gelelim psikanalitik yönteme. Freud'un bilinçaltına ilgili görüşlerine dayanan bir anlayıştır. Bu yönteme göre incelemecinin başlıca konusu incelemeci, e, yazar incelemenin başlıca konusudur. Çünkü yazar bilinçaltını edebi eserine aktarmaktadır. Bu yüzden de yazar merkezli bir anlayış ve yöntem olarak karşımıza çıkar. Edebi eserin doğru anlaşılması Freud'un düşüncelerini bilmeden gerçekleşmeyeceği anlayışına dayanmaktadır. Ancak yazarın psikolojik hayatı bilinirse eserlerini ve eserlerindeki kişilerin mahiyeti hakkında bilgi edinilebilir anlayışına dayanmaktadır. Fakat bu anlayış da sadece yazar odaklı olduğu için eleştirilmiş ve eksik görülmüştür. Özellikle Türk Edebiyatı'nda önemli araştırmacıların başında yer alan Profesör Doktor Mehmet Kaplan, başta Tevfik Fikret olmak üzere yaptığı şiir tahlillerinin birçoğunda psikanalitik yöntemi ele almıştır ve buradan hareketle de yazarın yazarlık dünyasını çözümlemeye amaç edinmiştir. Tarihsel yönteme baktığımızda tarihin verileriyle edebiyat hayatını açıklamaya çalışan yöntem olarak karşımıza çıkar. İncelenen dönemin bütün koşullarının bilinmesi, o dönemin eserlerinin anlaşılması için şarttır anlayışına bağlıdır. Sosyolojik yöntem ise ırk, çevre, an kavramları çerçevesinde oluşturulur. Özellikle edebiyat incelemelerini sosyolojiyle bağdaştıran ve e, bilimsel anlayışla birlikte sosyolojiyi ele alan bir anlayıştır. Buna göre de edebi eser bağlı olduğu çevreyle ele alınması gerekir. Marksist yönteme baktığımızda sanatın aldığı biçimin sebeplerini ekonomi noktasında odaklaşmış bir sosyal yapıyla açıklamaya çalışır. Buna göre sanat bütün türleri ve biçimleriyle ekonomik altyapı ve sınıf çatışmalarının bir yansıması olarak karşımıza çıkar. İzlenimci yönteme baktığımızda inceleme adamının sadece kendi beğenisiyle de edebi eserleri ele alıp değerlendirebileceği bir inceleme yöntemidir. Yani burada da aslında e, kiminde biliyorsunuz gördüğünüz gibi eser odaklı, Freud'un bilinçaltı yönteminde olduğu gibi psikanalitik yöntemde yazar odaklı, izlenimcide ise inceleyici odaklı olarak karşımıza çıkıyor. E, genellikle edebiyat araştırmalarında son dönemlerde en sık kullanılan yöntemlerden birisidir. Kişisel görüşlere yer verilmesi izlenimci yöntemin temelinde bulunan bir anlayıştır. Gelelim güzel sanatlara arkadaşlar. Biliyorsunuz güzel sanatlar dediğimizde edebiyatın da içerisinde yer aldığı ve insanda estetik haz uyandırmaya yarayan, bir şey öğretme gayesinde olmayan ve belli bir e, maddi çıkar e, maddi çıkar amacı güdülmeden ortaya konan eserlerdir. Edebiyatın malzemesinin dil olduğunu, müziğin ses olduğunu, heykelin tahta, maden, kil ve taş olduğunu, mimarlığın taş olduğunu, resmin renk, çizgi ve boya olduğunu, hattın çizgi ve boya olduğunu, Ebru'nun boya olduğunu, opera, tiyatro ve sinemanın ise ses, söz ve melodi gibi unsurlardan oluştuğunu zaten biliyoruz.
Gelelim güzel sanatların tasnifine arkadaşlar. Biliyorsunuz güzel sanatlar özellikle kullanılan malzemeye göre tasnif ediliyor. İşitsel sanatlar, görsel sanatlar ve dinamik yani ritmik sanatlar. Bunlar içerisinde fonetik dediğimiz işitsel sanatlar içerisinde yalnızca müzik ve edebiyat yer alıyor. Görsel, plastik sanatlarda resim, minyatür, heykel, hat, tezhip ve mimari bulunuyor. Dinamik yani ritmik sanatlarda ise daha çok sahnede sergilenen e, eserler var, sanatlar var. Tiyatro, sinema, bale, dans ve operayla karşılaşıyoruz. Gelelim e, olayı daha da daraltarak edebiyata. Biliyorsunuz edebiyat dediğimiz zaman elimizde bulunan yazılı, sözlü ya da sonradan yazıya geçirmiş olan metin türlerine bakıyoruz. Bu metin türlerini biz şiir, hikaye, roman, gezi yazısı, anı ya da makale, fıkra gibi pek çok alana ayırıyoruz. Peki bunların birbirinden ayrılan yönleri nelerdir? Metinleri neye göre tasnif ederiz? Bir buna bakalım. Bu tablo oldukça önemli bir tablodur. Bilmekte fayda var arkadaşlar. Metin türlerine baktığımızda öncelikle bizim elimizde bir sözlü anlatım var, bir de yazılı anlatım var. Sözlü anlatıma baktığımızda hazırlıksız konuşmalar ve hazırlıklı konuşmalar olarak ikiye ayırıyoruz. Hazırlıksız konuşmalar dediğimizde günlük konuşmalar, söyleşi, tanışma, tanıştırma, soru sorma, özür dileme, telefonda görüşme, telefonda konuşma ve görüşme yer alıyor. Hazırlıklı konuşmalar dediğimizde önceden bir e, hazırlığın yapıldığı ve genellikle bir topluluk karşısında bilginin aktarıldığı konuşmalardır bunlar. Konferans, söylev, demeç, açılış konuşması, kişiyi ve kitabı tanıtma, açık oturum, forum, münazara, sempozyum ve kurultaydır. Gelelim yazılı anlatıma. Yazılı anlatımda metinleri biz sanatsal, edebi metinler ve öğretici metinler olarak ikiye ayırıyoruz. Sanatsal metinlerde asıl amaç didaktizm değildir. Özellikle okuyucuda ya da dinleyicide estetik haz ve hayranlık uyandırmak duygusu ön plandadır. Öğretici metinlerde ise bir şey aktarılır, bir bilgi verilir ve öğreticiliğin ön planda olduğu görülür. Öğretici metinlere bakalım. Haber, makale, fıkra, eleştiri, deneme, söyleşi, röportaj, gezi, anı, günlük, inceleme, biyografi ve otobiyografi. Bunları kişisel hayatı konu alanlar ve gazete çevresinde gelişen türler olarak da ayırabiliriz. Gelelim sanatsal metinlere. Bunları da coşku ve heyecanı dile getiren metinler ve olay çevresinde gelişen metinler olarak ayırıyoruz. Bunun dışında olay çevresinde gelişmenin yanında bir de sahnelenen ürünler olarak da tasnif edebiliriz. Coşku ve heyecanı dile getiren metinlerde tabii ki de şiir türü var. Olay çevresinde gelişen metinlere baktığımızda öykü, fabl, fıkra, roman, masal, efsane, mesnevi, halk hikayesi, manzum hikaye, tiyatro ve senaryo ile karşılaşıyoruz.
Gördüğünüz gibi burada kişisel hayatı konu edinen ve gazete çevresinde gelişenler olarak ayırmışız. Bunlara bir daha bakalım. Gazete çevresine gelişen dediğimizde günlük olarak takip edebildiğimiz ve genellikle yazarın kişisel görüşlerini ortaya koyduğu eserler oluyor. Haber, makale, fıkra, eleştiri, deneme, söyleşi ve röportajı kapsıyor. Kişisel hayatı konu alanlara baktığımızda gezi, anı, günlük, inceleme, biyografi ve otobiyografi ile karşılaşıyoruz. Şimdi e, özellikle roman, hikaye gibi anlatmaya bağlı eserlerde olayı anlatan kişinin, yani olayın aktarıldığı kişinin farklı bakış açılarıyla eserlerde ele alındığını görüyoruz. Bunlar üçe ayrılıyor arkadaşlar. İlki ilahi, hakim ya da tanrısal bakış açısı. İkincisi birinci tekil kişi anlatım ya da kahraman anlatıcı bakış açısı. Üçüncüsü ise üçüncü tekil ya da gözlemci bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor. Anlatmaya bağlı ya da olay çevresinde gelişen metinlerde bu üç bakış açısından yalnızca birinin tercih edildiği görülüyor. Bazı postmodern yapılarda bunun ortadan kalktığı ya da birbirinin içine girdiği de dikkat çekiyor. Öncelikle biz ilahi bakış açısına bakalım. Yazar olaylara ve kişilere müdahale eder, adeta Tanrı gibi kahramanının zihnini okuyup okura iletir. Böylece olaylar üzerinde, kişiler, mekanlar üzerinde oldukça etkilidir. Örneğine bakalım. Gönül arkasına bile bakmadan olayın vehametiyle eski köşkün merdivenlerini hızla indi. Ali'den artık nefret ediyordu. Bakın, olayı anlatan ilahi bakış açısı sanki olaylara üstten bakmış, kişileri, durumları, e, hareketlerini görmüş ve kişilerin psikolojilerine kadar derinlemesine vermiştir. Kahraman bakış açısına baktığımızda yazar kahramanlardan birinin ağzıyla yazar. Ben veya biz merkezli bir anlatımı kullanır. Örneğe bakalım. Çocukluğumda dolabın üzerindeki o tahta kasalı radyoya dokunmam yasaktı. Bakın, olayı anlatan kişi çocukluğumda dediğine göre, iyilik eki kullandığına göre kendisinden hareketle olayı aktaran kişi olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim gözlemci bakış açısına. Yazar olaylara ve kişilere müdahale etmez. İlahi bakış açısından ayrı olarak dışarıdan bir fotoğraf gerçekçiliğiyle gözlemler, yorum yapmaz, okuyucuya gördüklerini olduğu gibi aktarır. Örneğe bakalım. Çöl sıcak, develer zar zor yürüyor. İlerideki vahayı görenler sessizce bakışıyor. Bakın, sadece gördüklerini kişileri, durumları ve nesneleri anlatmış. İlahi bakış açısında olsaydı işte develerin ağzından, işte sıcaktan dolayı köpüren şeyleri, insanların vahayı görenlerin sessizce bakışlarına hissettiği duyguları dile getirdiğini söyleyebilirdik. Şimdi metinleri biliyorsunuz ikiye ayırmıştık. Olay çevresinde gelişenler ve coşku ve heyecan dile getiren metinler dediğimizde bunlardan ilki arkadaşlar coşku ve heyecanı dile getiren metinleri ele alacağız. Yani şiir. Biliyorsunuz halk edebiyatı, aşık edebiyatı, tekke tasavvuf edebiyatı, divan edebiyatı, Yeni Türk edebiyatında şiir en çok kullanılan tür olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla şiir türünün genel hatlarıyla bir tekrar etmemiz oldukça önemli.
Bizim karşımıza bir şiir metni çıktığında ilk önce bakmamız gereken o şiirin bağlı olduğu zihniyet. Peki zihniyet nedir? Belirli bir dönemde karşımıza çıkan sosyal, siyasal, askeri, dini ve kültürel durumun oluşturduğu düşünce ve duygu bütünüdür. O dönemin yazıldığı zihniyetin yansıtılmasında hangi noktalara dikkat ederiz? Öncelikle metnin yazıldığı dönemdeki ekonomik hayat, sosyal hayat, siyasi hayat, askeri hayat, dini hayat ve kültürel hayat. Bunları edebi metinden takip etmemiz mümkündür. Türkler yaşadığı her dönemde edebiyatta farklı yapısal özellikler göstermişlerdir. E, ve farklı dönemlerde şiirlerinden hareketle onların bağlı olduğu geleneği anlayabiliriz. Bunlara birkaç örnek verelim. Örneğin üç tane şiir var. Birincisi Erzurumlu Emrah'a ait. Güzel sevmek bir sarp kale ya alınır ya alınmaz. Oğuz Kağan Destanı'na bakalım. Oğuz Kağan derlerdi çok alp bir kişi vardı. Avlarım gergedan diye o yere vardı. Sabit Müdami'ye bakalım. Sabit Müdam der ki dağladın beni. Bin yaşa milli şevk kuracak yeni. Yarana merhemdir İsmet İnönü. Dört matemin çalın şadlık bayağı. Gördüğünüz gibi üçü de farklı anlayışlara sahiptir. Ve her metinden hareketle zihniyetini çözümlemekte biz e, metne hareket ederiz ve metne döneriz. Gelelim şiirde tema konusuna. Bir şiirdeki yazılış amacına, eserde iletilmek istenen mesaja tema adı verilir. Şiirle somutlaştırılan temaya da konu olarak e, adlandırılır. Aynı tema farklı şairlerce defalarca işlenmiştir. Burada özellikle konunun işleniş biçimi yani üslup ön plana çıkar. Temanın işleniş biçimine ve şairin üslubu ya da ustalığına göre belli bir konu farklı bakış açılarıyla ele alınabilmektedir. Gelelim şiir ve yoruma. Her şiirin birden farklı anlamı olabilir ya da her şiir farklı anlayışla kaleme alınmış olabilir. Ya da her şiir farklı yaş grupları, cinsiyet grupları, kültür farklılığı olan gruplar tarafından okunduğunda ya da farklı ruh halleri içinde okunduğunda farklı anlamlar çıkarılabilir. Sadece bir şiiri yorumlarken şunlara dikkat etmek gerekir. Şairin edebi kişiliği, şiirin yazıldığı dönemin şartları, şairin bağlı olduğu gelenek ve şiirin anlam özellikleri. Metin ve şaire bakalım. Her şiir onu hayata kazandıran şairinden mutlaka izler taşır. Şair özgünlüğünü, kişiliğini, hayata bakış açısını, dünya görüşünü şiire aksettirmektedir. Zaten biliyorsunuz Freud'a bağlı olan şiir yorumlarında da ya da metin çözümlemelerinde de mutlaka biz yazarın izlerini görebileceğimizi öne sürüyordu. Gelelim şiir ve geleneğe. Her şiir bağlı olduğu geleneğin içerisinde anlamlanmaktadır. Bir tarihsel geçmiş, bu süre boyunca oluşmuş ortak zevkler, temalar, ahenk unsurları, şekil özellikleri, imge dünyaları, dili kullanma alışkanlıkları o şiirin bağlı olduğu geleneği belirler. Geleneğin oluşmasına zihniyetin etkisi oldukça fazladır. Şimdi farklı şiirlerin farklı gelenek eşleştirmelerine bir bakalım sizlerle. Bunlardan ilki Fuzuli'ye ait olan, yani divan şiiri geleneğine ait olan bir beyit.
Suya versin baban gülzarı zahmet çekmesin, bir gül açılmaz yüzün tek verse bin gülzare su. Ne diyor? Bahçıvan gül bahçesini sele verse de boşuna yorulmuş olur. Çünkü bin gül bahçesine su verse de senin gözün gibi bir gül açmaz diyor. Gördüğünüz gibi beyit nazım birimiyle yazılmış, anlaşılması oldukça güç, Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, sanat yapma gayetinin önde olduğunu görüyoruz. Sembolik bir anlatım ve imge yüklü, mazmunlarla yüklü bir anlatım tercih edilmiş. Aruz ölçüsü kullanılmış, dil konuşma dilinden oldukça uzak ve soyut bir konu tercih edilmiş. Gelelim halk şiirinden bir örneğe. Ahu gözlerini sevdiğim dilber, sana bir sözüm var diyemiyorum. Bilmem mecnun muyum deli gezerim, derdimi ellere diyemiyorum. Gördüğünüz gibi bir önceki şiirden oldukça farklı, dörtlük nazım birimiyle, hece ölçüsüyle ve sade bir dille kaleme alınmış. Sevgi, aşk, tabiat güzellikleri gibi somut konuların işlenmesi yine dikkat çeker. Gördüğünüz gibi sanat yapma amacı olmadığı için yarım kafiye ya da redifin kullanılması dikkat çekmiş. Gelelim Tanzimat'ın birinci dönem şiir geleneğine ait olan ve Namık Kemal'e ait olan Hürriyet Kasidesi'nin ilk beytine. Görüp ahkâm-ı asr-ı münharif sıdk-ı selametten, çekildik izzet-i ikbal ile bağlı hükümetten. Ne diyor? Bir şey dikkatimizi çekiyor. Yine beyitlerle yazılmış. Hükümet, ikbal, değil mi? Dönemin kararlarına doğruluktan sapmış görüp saygıyla ve isteyerek devlet görevinden ayrıldık. Şimdi biliyorsunuz Tanzimat'ın birinci nesli sanat toplum içindir anlayışına bağlı olan ve daha çok toplum merkezli, halka yönelik, halka eğitmek için siyasi kimliğe de bürünen bir edebi anlayış. Hak, kanun, vatan, akıl gibi kavramlar bu dönemde şiire girmeye başlıyor. Evet, beyit nazım birimiyle, evet ağır bir dile kaleme alınmış fakat Fuzuli'nin biraz önce okuduğumuz beytinden oldukça farklı görüyorsunuz. Yani bunun zihniyeti daha farklı. Çünkü bağlı olduğu gelenek divan şiirine ait değil. Şairin konusu burada evet e, su, Hürriyet kasidesinden seçilmiş, yani bir kasideden alınmış. Biraz önce okuduğumuzda Fuzuli'nin Su kasidesiyle nazım biçimleri aynı, fakat nazım biçimlerini okurken kullanılan yöntem, e, kasidenin e, bölümlerinin kullanılmaması, hak, kanun, adalet, hükümet gibi daha çok Fransız ihtilaliyle gelen kavramların kullanılması onu Tanzimat Edebiyatı'nın birinci kuşak geleneğine bağlı hale getiriyor. Gelelim Tanzimat'ın ikinci dönem şiirinin özelliklerine. Muallim Naci'den alınmış. Hicr-i haddi lale rengin dağdar eyler beni. Fikri zülfün sevdiğim duruane var eyler beni. Biliyorsunuz Tanzimat'ın ikinci nesli birinci neslin aksine sanat sanat içindir anlayışına bağlı oluyor. Daha çok bireyi merkez alan şiirler yazıyordu. Şiirin biçim ve ahenk özellikleri divan şiiri geleneğine benziyordu. Yine aruz vezniyle ve beyit nazım birimiyle kaleme alınmıştır. Sanat yapma gayretinin, e, gayretinin ön planda olması dikkat çeker.
Gelelim Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemine. Biliyorsunuz Servet-i Fünun dönemiyle birlikte artık Türk şiiri tamamen batılı bir çehreye kavuşuyordu. Özellikle sembolizmin, parnasizmin şiirde tercih edilmesi, serbest şiire doğru serbest müstezata yönelilmesi ve özellikle bireyin merkez alınması bu dönemin en önemli konularındandı. Yine Batı edebiyatının ve akımlarının etkisi bu dönem genelinde oldukça etkiliydi. Konular bireysel olarak seçiliyordu. İlk önce Servet-i Fünun'un önemli şairlerinden Cenap Şahabettin'in şiirine bakalım. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen bir kuş, geçen eyyamın nevbaharı arar. Bakın müzikalite, kuş, uçuş, işte beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, müzikalitenin ön planda olduğunu görüyoruz. Yine sembolizmin Türk Edebiyatı'ndaki büyük şairlerinden birisi olan Fecr-i Ati şairlerinden Ahmet Haşim'e bakalım. Annemle karanlık geceler bazı çıkardı. Boşlukta denizler gibi yokluk ve karanlık. Eşsiz uza- uzatır ta ebediyete, ebediyetlere kollar. Güya o zaman bildiğimiz yerdeki yollar. Birden silinir korkulu bir hisle adımlar. Tenha gecenin vehmi muhalatını dinler. Gördüğünüz gibi burada da sembolizmin yanında sanat yapma, uyak ve kafiye kullanma ve müzikaliteye, üsluba dayanma, anneden bahsetme, geçmişe dayanma yine e, ön plana çıkan özellikler olarak bireyci bir edebi gelenek olarak karşımıza çıkar. Gelelim Mütareke yılları ve Kurtuluş Savaşı'nın izlerini görebildiğimiz, sanat toplum içindir anlayışıyla birlikte kaleme alınan sade bir dilin ve hece ölçüsünün dörtlük nazım biriminin tercih edildiği fakat halk edebiyatı geleneğinden de farklı olan Milli Edebiyat dönemi şiir geleneğine. Bu dönemin önemli temsilcilerinden Mehmet Emin Yurdakul'un şiirine bakalım. Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur, sinem özüm ateş ile doludur, İnsan olan vatanının kuludur, Türk evladı evde durmaz giderim. Gördüğünüz gibi Türk kelimesinin üzerinde durulması, vatan, millet duygularının ön planda olması ve kişisel duygulardan çok vatan duygusunun ön planda tutulması bu dönem şiirinin geleneğini yansıtır niteliktedir. Gelelim Cumhuriyet dönemine. Cumhuriyet döneminde biliyorsunuz özellikle Yeni Türk Edebiyatı'nı anlatırken pek çok farklı gelenekten bahsetmiştik. Fakat bu gelenekler içerisinde en dikkat çeken ortak özelliklerden birisi artık şeklin tamamen serbestleşmesiydi. Bakalım Necip Fazıl Kısakürek ve Neci Ayhan'la. Neci Ayhan biliyorsunuz ikinci yeniye dahil. Necip Fazıl Kısakürek de e, saf şiir anlayışının Cumhuriyet dönemindeki önemli temsilcilerinden. Sülfür inceldi ve en yorgun yerinden kırıldı ayna. Ayna pusluydu bunca yıl nice sır taşımakta. Aşk örgütlenmektir, bir düşünün abiler. Necip Fazıl'a bakalım. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa karışan noktasında sanki beni bekleyerek bekleyen bir hayal görüyorum. Gördüğünüz gibi bahsedilen kavramlar daha bireysel ve toplumsallıktan uzak.
Bir de garip akımına dahil olan Oktay Rıfat'ın şiirine bakalım. Ekmek dizimizde yıldızlar uzakta, ta uzakta. Ekmek yiyorum yıldızlara bakarak. Öyle dalmışım ki sormayın. Bazen şaşırıp ekmek yerine yıldız yiyorum. Gördüğünüz gibi bu şiirden de garip anlayışının, e, garip geleneğinin özelliklerini hissedebiliyoruz. Artık bu dönemde şiir, buraya aldığımız üç şiirde de serbest ölçünün, serbest şiirin kullanılması, biçimde herhangi bir anlayışa bağlı kalınma zorunluluğunun olmaması, genellikle e, sosyal hayat, kişisellik, rejim gibi dönemin ruhunu yansıtan şiirler kaleme alınması ve bireyselliğin ön planda olması bu şiir anlayışının temel özelliği. Gelelim şiirde gelenekten sonra manzume, manzum hikaye ve mensur şiir konularına. Manzume ve manzum hikayeye bakalım arkadaşlar. Bir şiirden yaşanmış veya yaşanabilecek olaylar anlatıldığı için olay örgüsü çıkarılabiliyorsa şiirdeki amaç doğal gerçekliği bulunan bir konuyu anlatmakta, şiirin, şiirin çağrışımsal yönü zayıf, somut anlamlılığı ön planda ise bu eser yapı bakımından manzum hikayeye örnektir. Manzum hikayede toplumu ilgilendiren konular işlenir, olay, yer, zaman ve kahraman dörtlemesi yer alır, daha çok öğretici özelliği ön plandadır, ölçü ve uyağa dikkat edilir, dizi uzunlukları aynı olmayabilir, manzume olarak da nitelendirilebilir. Gelelim bakın Mehmet Akif Ersoy'a ait olan bir manzumeye, yani manzum hikayeye bir olay anlatılacak. Bakalım Küfe. Beş on gün oldu ki mutada inkiyat ile ben sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bakın ben, evden çıkmak, bir mekan kişi kavramı var. Bizim mahalle de İstanbul'un kenarı demek. Sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adın başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen, gelen gelir dayanır. Bir elde olmalı kandil, bir elde iskandil. Selametin yolu insan için bu, başka değil. Elimde bir koca değnek, onunla yaklaşarak, önüm adaysa basıp yok denize atlayarak, ayakta durmaya el birliğiyle gayret eden. Gördüğünüz gibi mekan, zaman, kişi olarak da karşımıza çıkan bir olayın anlatıldığı şiirlerdir. Gelelim mensur şiire. Şiirde anlamın birkaç dizeye yayılması ve şiirin düz yazıya yaklaştırılması Servet-i Fünun döneminde karşımıza çıkıyordu. Hatta buna anjambuman adını veriyorduk hatırlıyorsanız. Tevfik Fikret'te ve Cenap Şahabettin'de sıklıkla görüyorduk bunu. Bakın e, Mehmet Rauf'un Siyah İnciler adlı eserine. Bir gün gelir müzeyyen ağaçlar, şur çiçekler, yeşil çayırlar bir nefai müncemide-i şifa ile kuruyarak, solarak, sarararak harap olurlar. Yapraklar düşer, çiçekler teverrüm eder, çayırlar çatlar, tabiat ölür. Gördüğünüz gibi burada düz yazı şeklinde yazılmış fakat iç uyak dediğimiz secili anlatımların kullanılması mensur şiir olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki dersimizde yeni bir konuyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.